Kıymetli dostlar, merhabalar. Size bugün halk arasında taflan, karayemiş ve Laz kirazı olan olarak geçen meyvemizi nasıl tohumdan böyle fidan haline getirebiliriz, onu kısaca anlatacağım arkadaşlar. Bu tohumdan, tamamen tohumdan arkadaşlar. Şu anda yetmiş seksen santim, geçen seneden bu, bu seneye bu kadar büyüdü. Şimdi size tohumlarımızı nasıl çimlendiririz onu anlatacağım. Tohumlarımızı görüyorsunuz. Bunlar arkadaşlar sonbahar döneminde böyle Kasım, Aralık gibi böyle yere, yere dökülürler böyle. Biraz böyle kiraza benzerler. Bu şekilde. Zeytin gibi arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Ya bunu kabuğundan da ayıklayabilirsiniz. Direkt de dikebilirsiniz. Dikmezseniz bu dışındaki şeylerini bunlar çürüdür, çürür. Aynı zamanda gübre de olmuş olurlar. Şimdi bunları böyle hazırlamış olduğum özel böyle paletlerden yapmış olduğum yatağa sereceğim bunları arkadaşlar. Mesafeli bir şekilde. Bu şekilde. İster bunu arkadaşlar normal süs fidan olarak, peyzaj olarak, peyzaj çalışmasında da kullanabilirsiniz. İsterseniz meyvesinden de istifade edebilirsiniz. Her türlü kullanılabilecek güzel bir ağaç. Meyvesini de yiyebilirsiniz. Çok özel bir şey yapmanıza gerek yok. Belki sorabilirsiniz özel bir şey yapacak mıyız diye. Yani çekirdeklerini görüyorsunuz şu şekilde. Ayıkladıklarım da var. Ayıklamadıklarım da var bu şekilde. Bu şekilde görüyorsunuz zeytin gibi. Bunları. Evet, bunları bu şekilde. Tazeyken bu şekilde ayıklamıştım ama daha sonra ayıklamaya gerek olmadığını düşündüm. Böyle bu şekilde bunları dağıtıyorum şöyle. Diktiğiniz yerde ne kadar aralarında mesafe olursa o kadar hızlı büyürler. Hızlı boyatarlar. yetmiş seksen santim belki yerine göre, içine, içinde bulundukları toprağın gübre durumuna göre bir metreye kadar da belki daha fazla da boyatmış olarak, büyümüş olarak fidanlarınız olabilir. O yüzden biraz aralıklı dikmenizde fayda var. Ne kadar aralıklı dikerseniz bitkiler birbirlerine güneşine engel olmamış olurlar.
Evet, şöyle görüyorsunuz, hazırlıyorum. Şuraya. Şöyle. Çimlenme döneminde muhakkak düzenli olarak sulayın. Döllenmesi, yani tomurcuklanması hızlı olsun. Bunları bu şekilde böyle toprağa gömebilirsiniz. Evet, şu şekilde gömebilirsiniz. Evet. İsterseniz üzerine toprakta atabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi hazırladık tohumlarımızı. Üzerlerine böyle torf atabiliriz. Yani illa torfla yapacaksınız diye bir kaydı yok arkadaşlar. Herkes torfa ulaşamayabilir. E, bahçenizde bahçe toprağında olur. Herhangi bir toprak ayrımı yapmaz. Yani gübreli toprak olursa güzel olur. Daha hızlı gelişirler. Kısa zamanda güzel serpilmiş fidanlarınız olmuş olur. Sizler de onların o güzel güzel büyümelerini görmüş olursunuz. Mutlu olursunuz. Böyle çalışmalarınızı şöyle güzel yine yapabilirsiniz. Üzerine torf ekliyorum böyle. Böyle bastırın elinizde ki tohumlar yukarıda kalmasın ki kökünü aşağıya versin.
Şöyle. Bu şekilde. Kıymetli dostlar, bu şekilde. Buna can su vermeyi unutmayın. Faydalı olabilirsek arkadaşlar ne mutlu bize. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Mutlu olurum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.